I'm at Tesla's Gigafactory in Austin, Texas, for the unveiling of the first customer cars of the new Tesla Cybertruck.
Şu anda Austin, Teksas'ta bulunan Tesla'nın Giga fabrikasındayım ve yeni Tesla Cybertruck'ın ilk müşteri araçlarının tanıtımına tanıklık edeceğim. Gerçek müşterilere teslim edilecek olan aracın gerçekten yakınında olmak oldukça gerçeküstü bir deneyim.
It's kind of madness just being next to it for the very first time. The actual car that will go to customers.
Ve şaşırtıcı bir şekilde orijinal konseptin 4 yıl kadar önce açıklandığından bu yana çok fazla değişiklik olmamış.
It's not been changed since the original concept was shown about 4 years ago. It is utterly nuts.
Cybertruck paslanmaz çelik gövde panelleriyle tartışmasız bir şekilde sıra dışı görünüyor ki 9 mm veya 45 kalibrelik bir mermi ile ateş etseniz dahi bana mısın demeyecek.
Stainless steel body panels, which are bulletproof against 9mm or 45 caliber rounds. It's crazy. This is your full strip, full width LED daytime running lights.
Buradaki şerit tam genişlikte LED gündüz farlarına sahip. Gerçek farlar ise burada ve bunlarda Matrix ışık teknolojisi var.
The actual headlights are under here.
Bu nedenle sürücülerin gözünü kamaştırmamak için ışığın bir kısmını kısıyorlar.
And you've got matrix beam technology in those, so they'll blank out part of their beam so you don't dazzle oncoming drivers. One of the craziest things about this vehicle is just the angle of the windscreen.
En dikkat çeken özelliklerinden biri ise ön camın açısı ve boyutu.
Look at it and how big that windscreen is.
Şuna baksanıza ne kadar büyük.
And if you've got a big windscreen, you're going to need the biggest <laughs> windscreen wiper ever fitted to a production vehicle.
Ve eğer ki büyük bir camınız varsa büyük de bir sileceğinizin olması gerekiyor.
Now, forming stainless steel body panels is very difficult.
Şu anda paslanmaz çelik gövde panellerini şekillendirmek oldukça zor.
That's why you don't have actually much contour to them.
Bu yüzden aracın çok fazla konturu yok. Sadece 2 ila 3 büküme sahip.
So you've got 2, 3 bends in this piece, same here.
Hepsi çok düz ve yandan bakıldığında gerçekten keskin görünüyor.
It's all very slab-sided. It just seems so futuristic.
Bu arada panel aralıklarına bir göz atalım.
While we're at it, check out panel gaps.
Medyada panel aralıkları ve montajın bazı premium Avrupa araçları kadar özellikle Lexus modelleri gibi sıkı olmamasıyla ilgili birçok şey var.
There's been a lot of press about the panel gaps on certain Fiat finish, which it's not as tight as on some premium European cars, certainly not on a Lexus, but it's okay.
Ama bu kabul edilebilir. Bunun böyle olmasının tabii ki bir nedeni var. Normal bir araç gibi bükülmez bu araç.
And some of the bits stand flush.
Alüminyum bir şasiye sahip ve ardından bu büyük panelleri araca vidalıyorlar.
But there's a reason for them being like this. They don't bend round like normal steel. You can't do that.
Ve gerçekten ama gerçekten çok sağlam.
You essentially have this aluminium chassis that they then just bolt these big panels to.
Bir çekiçle bile vurabilirsiniz.
And it's really tough. You can hit that with a hammer. It is a crazy looking machine.
Manyakça görünen muazzam bir makine.
Massive wheels, and these are wheel trim covers here.
Ve buradaki tekerlek kapakları gerçek jantları örtüyorlar.
There's actual alloys underneath.
Gel de bir bak.
Come and have a look. It's right in front of Model 3, you'll see, look.
Model 3'te olduğu gibi altta gerçek jantları göreceksin.
Can you see the alloys underneath?
Muhtemelen bu yapmam gereken bir şey değil.
I'm probably not supposed to be doing this.
Çünkü büyük bir etkinlikte aracı tanıtıyoruz ve ben sadece otoparkta dolaşıyorum.
<laughs> But this big event, unveiling the vehicle, and I'm just wandering around the parking lot.
Burada gördüğünüz gibi bir kameramız var ama çok kirli, resmen çamur içinde.
As you can see here, we've got cameras, obviously with no wash wipe. This is covered in mud.
Bu ise arka kasanın kapağı.
This is the tonneau cover for the load bed.
Römorkumuzun kapasitesi tam 1 ton.
The load capacity of the load bed is a ton.
Böylelikle içine 1 ton değerinde ekipman veya ıvır zıvır koyabilirsiniz ve bu gerçekten sert.
So you can carry a ton worth of whatever equipment and stuff in there.
Yani bunu kırmak isteseniz dahi kırabileceğinizi zannetmiyorum.
And this is like real hardcore. You're not going to be able to break into that.
Anlaşılan o ki bunun üzerine durabilir ve üzerinden atlayabilirsiniz ama bunu başka bir videoda deneyeceğiz.
Apparently you can stand on that and jump it, and I'll be trying that out later in a video we're going to do.
Bu yüzden kanala abone olduğunuzdan ve bildirimleri açtığınızdan emin olun.
So make sure you subscribe to this channel and hit the bell icon, because we've got a real special first ride video coming on the Tesla Cybertruck and something even more extreme, which you will not believe.
Çünkü Tesla Cybertruck ile ilgili daha fazla videolar geliyor ve inanamayacağınız ekstrem bir şey daha yapacağız.
So make sure you are subscribed.
Bu yüzden kanala abone olduğunuzdan emin olun.
I've now got very dirty hands.
Şu anda çok kirli ellerim var. Size başka ne gösterebiliriz?
Let's see what else I can show you. Oh, look, we're getting had by security.
Buna bakalım. Ah, şuraya bak.
Here we go.
Güvenlik tarafından yakalandık gibi görünüyor.
She's just about to spoil the fun.
Yapma be.
Like I said, we weren't supposed to be here, but we just kind of wandered into the parking lot.
Bakın, eğlenceyi bozmak üzere. Dedim ya burada olmamamız gerekiyordu ama sadece otoparkta araca dalıp gittik.
You want us to get back inside to the event? We are going to head to the event.
İçeri geri dönmemizi ister misin? Etkinliğe doğru ilerleyeceğiz.
We will do, and we'll see Elon as well, won't we?
Peki Elon Musk'ı da görebilecek miyiz?
Let's go find out what's going to happen.
Hadi bunu öğrenelim.
Okay, you join me inside the Gigafactory where they make the Cybertruck.
Tamam, hadi Cybertruck'ın üretildiği Giga fabrikaya bakalım.
Shall we go on a little tour to see exactly what goes on?
Yani tam olarak neler olduğunu görmek için küçük bir tur atacağız.
So basically, we can walk where we want, apparently.
Anlaşılan istediğimiz yere yürüyebiliriz, yani en azından öyle görünüyor.
Where's the big press? So there's this big press that can like press 9,000, what is it, 9,000 kilos or pounds?
Şu büyük pres makinesi nerede? 9000 kilo veya pound'tu.
Okay. That's what I want to see.
Onu görmek istiyorum. Yani bu büyük pres makineleri var ama görmemize izin vermiyorlar.
So they've got this big press right that we're not allowed to see. It forms the front and rear structures, which are like these huge structures that would normally be made up of about 100 parts.
Bakın bu makine aracın ön ve arka parçalarını oluşturuyor. Normalde yaklaşık 100 parçadan oluşan bu dev parçaları tek bir büyük basınçla hallediyor.
They do it as one single huge cast press piece of aluminium for the front subframe and the rear subframe.
Hem ön alt çerçeve hem de arka alt çerçeve için bu gerçekten manyakça bir şey.
It's crazy. We're almost at the event with the keynote speech.
Ana konuşmanın gerçekleşeceği etkinliğe neredeyse geldik.
This is quite interesting. Have a look at this over here.
Şurada etrafta dolanmak için küçük bir bagileri var.
They've got a little buggy for whizzing round. I don't think it has steer-by-wire nor the rear axle steering.
Bu aracın elektrik kablosuna veya arka aks direksiyonuna sahip olduğunu düşünmüyorum. Bu yer arabaların müşterilere gitmeden önce kusur veya benzeri şeylerin olmadığını kontrol etmek için son muayeneden geçtikleri ışıklı bir tünel.
So this is a light tunnel where the cars pass through for final quality control inspection. Make sure that there's no defects or anything like that before they go to customers.
Jack, dikkat et.
Word of warning, Jack, behind the camera.
Üzerine takılıp düşebileceğin küçük şeyler var. Ki ben bir tanesine takıldım.
There's little things you might trip over.
İşte tam burası arabaların kontrol edilmek üzere durduğu yer.
I just tripped over one of these. It's obviously where the cars stopped being inspected.
Etkinliğe girmek için buradan geçmemiz yeterli olacak.
Then we should be into the event just through here.
İşte telefonu en yüksek tutabilen bir kişi.
It's all about who can hold their phone the highest.
Ben ise o kadar kısayım ki her şeyi başkasının telefonundan izlemek zorundayım.
I'm so short, I'm having to watch it all someone else's phone. So I think Elon's going to throw something at the window of the Cybertruck and hope this time it won't shatter <laughs> like when they unveiled the truck 4 years ago.
Şimdi sanırım Elon Cybertruck'ın camına bir şey fırlatacak ve umarım bu sefer 4 yıl önceki gibi kamyonun camı kırılmaz. Elon bölümünün sonuna geldik galiba.
So I'm going to go have a wander around, have a look at some of the details of the car, hopefully get inside and have a poke about, see what the cabin's like, try out the entertainment system, but all that proper kind of car journalism stuff, rather than just like,
Şimdi biraz dolaşıp arabanın bazı detaylarına bakacağım. Umarım içeri girip biraz kurcalayabilirim. Aracın içine girip eğlence sistemini deneyebilirim. Tüm bunlar da daha çok araba tanıtımı gibi olacak ama yani ne yapalım? Sadece o evet yaşa Cybertruck mı diyelim yani. Aa, bunu tekrardan yapabilir misin? Bakın bu aslında beklendik bir şey.
that's kind of what you expect because it's one big, massive panel that isn't actually part of the structure of the door as such because it's just bolted on.
Çünkü o kapının yapısında tek bir büyük panel var ve sadece vidalan.
I might be making all the excuses right now, but hey, it's bulletproof, right?
Ve şu anda bütün mazeretleri uyduruyorum galiba. Ama sonuçta kurşun geçirmez değil mi? Cam kapalıyken deneyelim.
Right, you reckon that's going to be better?
Bu daha mı iyi olacak sence?
I don't.
Oo evet, bu gerçekten çok daha iyi.
That's better. He's right about the window.
Cam hakkında haklıydı.
You need to close the window.
Camı kapatmanız gerekiyor.
Double glazing on the window, so it's laminated, two pieces of glass, bit of plastic in the middle.
Camda çift cam var, yani laminatlı. Ortasında biraz plastik var. Bu da ses yalıtımına epeyce faydası oluyor.
Helps with, obviously, sound insulation. Mind you, they do that on Model 3 as well.
Tabii ki bunu Model 3'te de yapıyorlar. Yüksek hızda seyir halindeyken büyük bir fark yaratıyor.
It makes a huge difference when you're cruising at high speed. Let's have a look at the fit and finish, right?
Montaj ve bitişe bir göz atalım. Tamam, bunun bir Tesla olduğunu zaten biliyoruz. Çok fazla detay yok.
You know, it's Tesla-like.
Oldukça basit.
There's not too much fussy detail.
Pencere düğmeleri biraz büyük gibi ama buradan aşağı kadar hepsi yumuşacık.
It's quite simplistic. Window switches are kind of large, but it's all squidgy all the way down here. Right, oh, hey, oh, oh, there we go.
Tamam, işte geliyoruz Cybertruck'ın arka kısmının içine bakalım.
Right, inside the rear of the Cybertruck. Yeah, look at this, obviously, completely flat floor because, you know, it's pure EV, right?
Evet, buna bir göz at. Açıkçası tamamen düz bir zemin. Çünkü biliyorsunuz tam bir Tesla değil mi? Yani batarya zeminin altında.
So, racking underneath the floor.
Hiç şaft tüneli yok. Ayak alanı da gayet geniş.
There's no lumps or bumps. It helps with foot space.
Yani bu oldukça önemli.
And this is quite important.
Bakın işte.
Look at that.
Ayrıca Model X'te koltukların tasarımı yüzünden bunu yapamazsınız.
I think in the Model X you can't do that because of the design of the seats, whereas here you can really stretch out.
Ancak burada gerçekten uzanabilirsiniz bile.
This guy in front seems to have had his seat quite a way forward.
Ön taraftaki bu adam koltuğunu oldukça öne itmiş gibi görünüyor. Hatta bu benim ön koltuğa atlamam için bir fırsat bile olabilirdi.
In fact, that could have been an opportunity for me to just like jump into the <laughs> front.
Tüh.
Arka tarafta tam boy cam tavan var.
Full-length glass roof, as you can see back here, and look, headroom is all right in the back here.
Gördüğünüz gibi baş mesafesi ise fena değil. Ancak tabii ki bir çukura girerseniz hop.
Though, of course, if you go over a bump, bang!
Biliyorsunuz sert offroad yaparsanız vesaire ups.
You know, if you're going hardcore off-roading like they have shown in some of the videos, <laughs> that is going to hurt you.
Bu ne yapacaktır? Sizi incitecektir. Arka koltuklarda yolcular için burada bir ekran var.
So you've got a screen in the back here for the rear passengers.
Şu anda Netflix'i izliyoruz. Oldukça iyi görünüyor.
So you've got it on Netflix at the moment.
Bu oldukça iyi.
Seems reasonably responsive.
Dostum sence arkada 3 yetişkin için yeterince var değil mi?
This is quite good. So, mate, would you mind just, there's plenty of room for three adults in the back, right?
Yani fena değil.
Yeah, you struggling?
Zorlanıyor musun? Evet, başım camlara dokunuyor.
Yeah, but you're kind of abnormally large.
Ama sen biraz anormal derecede büyük bir adamsın. Ve yakışıklı.
<laughs> Abnormally handsome, magically handsome.
Evet, anormal derecede yakışıklı. <laughs> Büyüleyici yakışıklı.
<laughs> Oddly handsome. So what do you think of it? Do you like it?
Peki bunun hakkında ne düşünüyorsun? Beğendin mi?
Okay, have you got one on order?
Evet. Peki sen sipariş ettin mi?
Yeah, have you got one on order?
Evet. Sadece çocuklarım buraya sığabilir mi diye görmek istedim. <laughs> Ve benden daha büyükler.
Then what?
Ne? Şaka mı?
I do have one question though.
<laughs> Sadece bir sorum daha var.
When you see a lot of them, thinking they're all going to be the same colour, stainless steel.
Birçoğuna baktığımızda hepsi aynı renk ve paslanmaz çelikten. Kendiminkini siyah boyayacağım. İlk yapacağım şey bu.
Really?
Sanırım herkes bunları kişiselleştirir.
Yeah.
Evet olabilir ama yine de paslanmaz çeliği seviyorum.
But then you lose the whole kind of, you know, I like the stainless.
<laughs> Havalı görünüyor.
It looks cool. Right, let's see if we can get in the front. There's loads of room here in the front.
Şöyle ön tarafta bolca yer var.
Look at this. Look.
Bakın hatta ben bile kontrol edebilirim.
I can even control it.
<laughs> Bir çocuğa arabayı nasıl sürmeyi mi öğreteceksiniz?
Look. You don't need controllers to like teach a kid how to drive in it, because you can do plenty of space.
<laughs> Kontrol pedallarına ihtiyacınız yok ki çünkü siz direkt olarak bunu yapabilirsiniz. Bolca alan var. Buna bir göz atın.
Have a look at this thing. Look at the infotainment system in here, huge touchscreen.
Yeni bilgi eğlence sistemi burada. Dev bir dokunmatik ekran.
Look how responsive that is.
Bakın ne kadar da duyarlı olduğuna. Bakın.
Look at it. Whoo-wee. I wonder if I can control that and shut it.
Acaba onu kontrol edip kapatabilir miyim?
Probably shouldn't do that.
<laughs> Muhtemelen bunu yapmamalıydım.
Is that shutting?
Kapanıyor mu? Etkinleştirmek istiyorum.
Is it? What's the bonnet? I want to get...
Duraklat, duraklat, duraklat.
Pause! Pause! <laughs> I'm going to get chucked out of here.
Sanırım beni atacaklar.
He did that! He did that!
O yaptı, o yaptı. Ben değil.
Don't touch it!
Dokunma. Neden dokundun?
Why did you touch it? I can close it. <laughs> Watch your heads, guys!
Beyler kafanıza dikkat edin. Dikkat edin.
Watch your heads! What can we do here? Open the flap.
Buradan açabilir miyiz?
I've just got to open my flap.
Şimdi nereye? Özür dilerim.
Right, let's, yeah, where?
<laughs> Sanırım burayı ele geçirdim gibi.
Sorry, I'm sort of taking over here. Glove box.
Şimdi torpido gözüne bir göz atalım.
Look, more of a glove drawer. Let's see what's under here.
Bakın gözden ziyade <laughs> çekmece gibi. Epeyce büyük. Peki buranın altında ne var? Şöyle bir bakalım. Bir adaptör gibi görünüyor.
That looks like an adapter.
Bu pek bir bölmeye benzemiyor ama oh, bakın burada daha fazla alan var.
That's not much of a cubby, but oh look, got more under here. There's space under there.
Ve Cybertruck şeklinde sekizgen bardak tutacakları var.
You got kind of Cybertrucky shaped octagonal cup holders there. Look,
Telefonunuzu şarj ederken koyabileceğiniz yer burası.
that's where you put your phone, wireless charging. So you got this
Burada da direksiyonumuz var. Bu tam olarak bir yoke değil ama bir yoke gibi.
steering wheel that's not a yoke as such, but it's kind of like a yoke.
Tesla Model S'ten bulunan yoke'den daha fazla kullanışlı hissettiriyor.
Feels easier to use than the yoke you get in the Tesla Model S.
Bu herhangi bir şekilde ön tekerleklere bağlı değil ayrıca. Tamamen stay-by bir tel ile bağlı.
And it's not connected to the front wheels in any way, shape or form.
Ardından araba ne kadar hızlı veya yavaş gittiğinize bağlı olarak tekerlekleri ne kadar döndürmesi gerektiğini belirliyor.
It's all just steer-by wire, and lock to lock is done. So when off, you get about how much to turn the wheels, depending on how quick or how slowly you're going.
Ayrıca arka aks yönlendirmesi de var.
Plus, you've got rear axle steering.
Arka tekerlekleri 10 derece döndürebilir.
You can turn the rear wheels by up to 10 degrees.
Bu nedenle bu aracın dönüş çapı aslında bir Model S'ten daha da dar.
So the turning circle on this is actually tighter than a Model S. Have a look at this though, this is incredible.
Bir de şuraya bakın. Bu inanılmaz. Sadece bu camın genişliği.
Just this expanse of glass. Look at that.
Şuna bakın ne kadar da geniş. Ancak sorun şu ki acaba bu köşeyi nasıl temizleyeceğiz?
The question is though, how the hell did you clean in that corner? Oh, I think that's because that other guy like messed around with the bonnet and stuff like that.
Bana çık diyorlar. Sanırım bu diğer adamın kaputuyla oynamasından dolayı. Bunu yapmamalıydı.
He shouldn't have done that.
Çok ama çok aptalcaydı.
It was very, very, very silly of him. I'm going to get out of here quick before I get into trouble.
Sorun çıkmadan hemen buradan kaçayım. Şimdi biraz teknik konulara girelim.
Get into some techie stuff.
Bu ön aks için alt şasi montajı.
So this is the subframe assembly for the front axle.
Burada direksiyon sistemimiz var.
You've got your steering system here.
Ayrıca burada da süspansiyonumuz var.
Look, there we go. You got your air suspension, lower wishbone there.
Alt üçgen de burada. Bakın kalın ve sağlam bir yapı.
Look at that chunky sturdiness.
Evet, büyük frenler, büyük kalipreler de var.
Yeah, huge brakes, big calipers as well.
Ve burada ön tarafta tek bir motorumuz var.
And we've got a single motor here on the front, so you can get rear drive motion, four-wheel drive, you've got motion on the rear, and then the
Bu da sadece arka çekişli versiyon. 4 tekerlekten çekişlinin ise ön tarafta bir motoru ve arka tarafta da bir motoru var. Ve bu tam bir canavar. Bunlar size aslında kamyonun üzerinde gösterdiğim çatı çerçeveleri.
So these are the roof frames that I showed you actually on the truck. Look, one single piece that you could use as a sword.
Bakın tek bir parça, bir kılıç olarak kullanabilirsiniz.
But if you look in here, you can see the actual bolt holes,
Ama buraya bakarsanız gerçek civata deliklerini ve klipsleri görebilirsiniz. Bu nedenle değiştirilmesi oldukça kolay olmalı.
clips, so it must be really quite easy to replace.
Bir aracın tekerleğini takmak için neden bir adamınız olsun ki?
Why on earth would you have a man to fix a wheel on a car when you have a very expensive robot to do it instead?
Bunun yerine bunu yavaşça yapan çok pahalı bir robotunuz olabilecekken.
Much slower.
İşte tekerleklerden biri.
There's one of the wheels, right? And looking at them, the actual rim looks quite small.
Ve onlara bakarken aslında jant oldukça küçük görünüyor.
It looks like a 17 incher, but it's actually 20 inches.
17 inç gibi görünüyor ama aslında 20 inç. Çünkü lastik o kadar büyük ki.
The tyre is so huge.
35 inçlik bir lastik gibi.
It's like a 35-inch tyre.
Şimdi bunu kaldırmaya çalışacağım.
Now I'm going to try and lift this up, and this could be where I my back in.
Sanırım belimi incitebilirim. Oo. Şimdi neden tekerlekleri kaldırma işini robotun yaptığını anladım.
Okay, now I know why that robot is doing the lifting of the wheels. I think I've just
Sanırım şeylerimi sıkıştırdım. Bakın Cybertruck'ın alt kısmını buradan görebilirsiniz.
You can see the underside of the Cybertruck there.
Bir şey söylemek gerekirse gerçekten iyi bir yerden yüksekliği var.
One thing about it is it's got really good ground clearance. I can't remember the number, but flash it on the screen now.
Numarayı hatırlamıyorum ama ekrana yansıtırız. Ama bu gerçekten yerden yüksek.
But that is ground clearance. There's no differential down or anything like that.
Kayaların üzerindeyken diferansiyel veya benzerine takılan hiçbir şey olmaz.
It's rock, flat underside.
Sadece düz bir alt kısmı var.
So this is interesting.
Bu gerçekten enteresan.
This is the Cybertruck's actual chassis where body panels.
İşte Cybertruck'ın ana şasisi. Tüm gövde panellerinin bağlandığı şey burası. Ona gücünü veren şey diyebiliriz.
The thing that gives it its strength, obviously you have a big battery pack which also provides rigidity.
Açıkçası orada büyük bir batarya paketi var. Bu da gücü sağlıyor ve bunlar sadece bir seferde preslenen büyük segmentler.
And these are huge segments that are just pressed in one go.
Bakın sadece bir parça, yani gerçekten enteresan.
Look at it, it's insane that this is just one piece. This is one piece. This. Then if you come over here, you can see a little bit more.
Şimdi buraya bakalım. Biraz daha iç kısmını görebiliriz.
So this is the interior in this one.
Tam olarak batarya paketi burada ve onu nasıl monte ettiklerini tahmin ettiğim gibi.
This is obviously the battery pack here. And the way it seems that they car, I would imagine, is that they'll lower that chassis on top of this, and it's got the front seats already installed.
Bu şasiyi bunun üzerine indirecekler ve ön koltuklar zaten önceden takılmış durumda. İlginç.
Interesting. This is one of the motors here.
Bu motorlardan birisi. Bu arka motor mu?
Is this the rear motor?
Evet. Oo, bu tam bir canavar.
Oh, this is the beast. So you've got two motors in there.
Yani içinde iki motor var değil mi? Evet, bunlar üçünün ikisi.
So how much horsepower have you got from this one unit at the back?
Peki bu arka üniteden kaç beygir gücü alıyorsunuz?
I don't know what the split is when they're together, but combined they are 8 horsepower.
Birlikte çalıştıklarında ne kadar bölündüklerini bilmiyorum ama toplamda 845, ikisi toplamda 600.
It's interesting, the actual size of it.
Boyutunun böyle olması gerçekten ilginç.
You've got two motors in there, probably putting out over 500 horsepower, and this is how much space it takes up.
Yani içinde iki motor var ve muhtemelen 500 beygirden fazla güç üretiyor. Ve sadece bu kadar alanı kaplıyor.
And that includes the differential and stuff like that as well, because you've got torque vectoring, so overspeeding to the outer wheels depending on What he wants to do.
Ve bu diferansiyel ve benzeri şeyleri de içeriyor. Çünkü tork vektörlüğüne sahip. Ne yapmak istediğine bağlı olarak sol ve sağ tarafı mekanik olarak kontrol edebilir. Evet, güzelce belirttim, bravo.
Yeah, you said it there. Well done.
Bu ise dış iskelet montajı.
This is skeleton.
Gövde panellerini görebilirsiniz.
You see the body panels, they pick them up, then they put them on the car, screw them on.
Onları kaldırıp ardından arabanın üzerine koyduktan sonra vidalarlar.
So this is the windscreen here and the tiny rear view mirror.
Burada ise ön camı görüyoruz ve minik dikiz aynası.
Look at this.
Buna bir bakın. Merhaba, ben bir dikiz aynasıyım. Sanırım gitmem gerekiyor.
I think I need to go. So one of the things about these stainless steel panels is that they are bulletproof.
Paslanmaz çelik panellerinin bir özelliği, mermi geçirmez olmaları ve bu atışlar bir Tommy Gun tarafından yapılmış.
And this was shot from a Tommy gun, which I think is 45.
Sanırım 45 kalibre. Bilmiyorum, silahlar konusunda pek bilgili değilim ama evet, bakın mermi içeri girmemiş görmüş olduğunuz gibi.
I don't know, I'm not really up on my firearms, but yeah, look, it didn't go through. <laughs> Let's have a look at something else. So here's one that someone's obviously accidentally crashed.
İşte kaza yapmış gibi görünen bir örnek. Hayır hayır, muhtemelen bunun üzerinde çarpışma testleri yapmışlardır.
Nah, they'll have done crash testing on it. You can see the structural structures here doing their job.
Buradaki yapılar ise işlerini yapmış gibi. Bunu görebilirsiniz. Birçok insan paslanmaz çelik panellerin ve gövdenin dayanıklılığı konusunda endişeli.
One of the concerns a lot of people have had about it is the strength of the stainless steel panels and the body itself, and whether it'll actually be good for you in a crash, because stiffer isn't necessarily good.
Çünkü sert her zaman iyi değildir. Vücudun çarpışmayı gerçekten emmesini istersiniz ve görünüşe göre tüm çarpışma testlerini zaten geçmiş.
You want the body to actually absorb the impact. And apparently gone through all the crash testing that it needs to.
Ve Tesla'nın araçlarının çarpışma testi yetenekleri konusunda oldukça başarılı olduğunu zaten biliyoruz.
And Tesla is quite good in terms of the crash testing capability for these cars.
Model Y, Model 3, Model S hepsi gerçekten yüksek dereceler almış durumda.
Model Y, Model 3, Model S, all real high ratings. Look what's happened to the windscreen.
Şu ön cam çizgisine ne olduğuna bakın.
Blimey.
Matt Armstrong bunu onarabilir mi? Matt, sıra sende.
I wonder if Matt Armstrong could repair this. Matt, do you reckon you're up for it?
Kesinlikle yapacak değil mi? Bu kesinlikle onun videolarından biri olacak.
He's definitely going to do it, isn't he? That's going to be one of his videos for sure. Well, that's it.
İşte bu kadar.
The Cybertruck event is over.
Cybertruck etkinliği bitti. Umarım turu beğenmişsinizdir.
Hope you enjoyed the tour.
Aracın etrafında tur atmaktan umarım keyif almışsınızdır.
Hope you enjoyed having a quick look round the car.
Ama henüz bitmedi çünkü yarın fabrikada çekeceğim çok güzel bir videom olacak.
But it's not over yet because I've got something really special coming up, which I'm going to be filming here at the factory tomorrow.
Tabii ki fabrikada işleri yapmayacağım. Bu bundan çok daha heyecanlı bir şey olacak.
But I won't be doing factory stuff.
Bu yüzden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
It's going to be way more exciting than that.
Çünkü bu yaklaşan videoyu kaçırmak istemeyeceksiniz.
So make sure you subscribe to this channel, right? Hit the bell icon because you are not going to want to miss this upcoming video.
Ha tabii ki tüm aptalca hareketlerimden sonra beni geri alırlarsa.
That's if they let me back in after all my messing around. But oh, look, here's one in black.
Ama bakın işte siyah olanlardan birisi. Oo, hepsinin paslanmaz çelik olacağını düşünmüştüm ama yanılmışım.
Oh, I thought they were all just going to be stainless, but I was wrong.
Bu planlanmamıştı. Videoyu bitiriyoruz sanmıştım ama işte siyah olan birisi.
Didn't plan that at all. I was supposed to be finishing the video, but here's a black one.
Siyah rengi beğenir misiniz?
Do you like it in black?
Siyah mı alırdınız yoksa paslanmaz çelik mi?
Do you get it in black or in stainless?
Neyse, abone olmayı unutmayın.
Anyway, subscribe, right?
Belki bununla yarın özel bir şeyler yaparız.
Maybe we'll be doing something special with this tomorrow.
Farklı bir araç ama harika olacak.
Well, no, it's a different car, but it's going to be amazing.
3 hours later.
Now, I keep on trying to end the video coming up, and I've decided that there's been so much hype surrounding the Cybertruck now and the first deliveries, I better get an order in right away and then see if
Videoyu bitirmeye çalışıyorum ama sürekli olarak bir şeyler karşıma çıkıyor ve şimdi Cybertruck'ın teslimatlarının gerçekleşmesinin ardından bu konuda çok fazla hype olacağını düşündüm ve hemen bir ön sipariş verip onları benim için bir tane çabucak göndermelerini ikna etmeye çalışacağım.
So I am on the Tesla website.
Bu nedenle Tesla web sitesindeyim.
I'm going to select my Cybertruck. I'm going to go with a Cyber Beast.
Cybertruck'ımı seçeceğim. Bir Cyber Beast alalım. Evet, bir Cyber Beast olsun ve bunun için ödeme yapacağım.
Yes, let's have the Cyber Beast. And I'm going to pay for it. I can pay for it with my card, or I can use Apple Pay.
Kredi kartımla ödeyebilirim veya Apple Pay'i kullanabilirim.
Now, this isn't actually my phone.
Ayrıca bu benim telefonum değil, yanımızdaki yarış sürücüsü Sam'in telefonu.
Driver Sam,
Evet Sam, şu anda bir Cybertruck için bir depozito vereceksin.
So, Sam, you're about to put a deposit down for a Cybertruck.
<laughs> Evet, kesinlikle bir depozito verdi.
Yes, you've definitely put a deposit down.
Hadi bakalım, işte bu.
Right.
Hallettik.
Quickly look at that. <laughs> There you go, it's gone Through. <laughs> I've just ordered a Tesla Cybertruck, and now I owe you $250.
Şimdi bir Tesla Cybertruck sipariş ettim ve şimdi sana 250 dolar borcum var.
Yes, you do. Yes, okay. So let's find out exactly whether this is going to work out or not.
Tamam, şimdi bu işin nasıl yapıp yapmayacağımıza bakalım. Amerika'da satın alacağım. Sonra bunu bir şekilde İngiltere'ye getirmem gerekecek.
Buy it in the States, and I'm going to have to somehow get it back to the UK.
Ama bu çok ilginç bir video olacak. Bu yüzden işlemin tam olarak nasıl olduğunu ve ne kadar sürede bir Cybertruck alabileceğimi görmek için kesinlikle kanala abone olmanız gerekiyor.
But that should be a very interesting video, so definitely make sure you subscribe to the channel to see exactly how this plays out and how soon I can get
Ki Sam aracın bir parça <laughs> ortağı olacak.
Sam will own a little bit of. <laughs> Anyway, I hope you enjoyed the video.
Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
If you did, give it a like.
Cybertruck hakkındaki düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşabilirsiniz.
Let me know what you think of the Cybertruck in the comments below. Click on the video windows, wherever they may be, for some more videos.
Bunun gibi daha fazla video izlemek için kutulara tıklamayı unutmayın ve eğer aracınızı değiştirmeyi düşünüyorsanız carwow'u kullanın.
And if you're thinking about changing your car, use carwow.
Kolay ve tamamen ücretsiz.
It's easy and completely free.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Thanks for watching.